Evet, Sayılara Küsmedik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Neslihan Yeşil, İlköğretim Matematik öğretmeniyim. Kanalımın içeriğinden bahsetmek istiyorum sizlere. İlk videomu bu çerçevede hazırlamak istedim. Bu kanalda bizleri neler bekliyor, nasıl videolar seyredeceğiz, ee, bu yolda izlememiz gereken haritalar neler, biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki bu yıl uygulamaya başladığımız Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ile beraber öğretim programlarımızda bir takım değişiklikler mevcuttu. Ve bu programları beşinci sınıflarımızda uygulamaya başladığımız için de gördüm ki bu noktada bir takım eksiklikler mevcut. Ben de bu eksiklikleri giderebilmek adına hem de daha fazla öğrenciye ulaşabilmek adına bir proje başlattım. Ve bu projeyle hem daha fazla öğrencinin konu anlatımlarında destek alabilmesi hem de soru çözümlerim noktasında daha fazla öğrenciye destek olabilmek adına yazılı sınavlara, L G S'ye, deneme sınavlarına hazırlık olabilmek adına bu kanalı açtım. En yakın sürede de sizlere e, bu noktada konu anlatım videolarıyla öğrencilerimizin bu yolda L G S sürecinde destek olabilmek adına motivasyon videolarıyla karşınızda olacağım. Kanalımı takip edip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.